Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, mesela nasıl anlatsam kanal açacaksınız diyelim. E, fotoğraf ekleyeceksiniz. Nasıl yapıldığını göstereceğim size. Google'a giriyoruz. Benim arkadaşım atmıştı.
Yeni Ford C-Max'in akıllı bagaj kapağı ve bir nokta beş litre dizel otomatik seçeneğiyle hayat artık tüm aile için çocuk oyuncağı.
Buradan ben e, ismini okuyacağım şimdi. Panzoid Backgrounder üç yazıp buraya enter tıklayıp giriyorsunuz. Sonra buradan ilk çıkanı tıklayıp buradan seçiyorsunuz. Mesela ben bunu seçtim. Buradan text image geliyorsunuz buradan ona. Sonra üstüne tıklıyorsunuz bu yazının. Mesela ismini ne yapalım? Manyak adam diyeceksiniz. Adam yazıp enter yapıp buradan direkt değişiyor. Mesela şu yazışını beğenmediniz. Buradan tek tek gösteriyor size böyle. Buradan seçebiliyorsunuz istediğinizi. Bana hangisini öğren- öneriyorsunuz derseniz bu olabilir. Bir de bir de şu olabilir bence. Benim beğendiklerim bu. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Son bir şey daha göstereyim.
Kentsel dönüşüm.
Şuradan onun değiştirebiliyorsunuz. Mesela ben kanal açarken bunu böyle üç yüz elli yaptım. Burayı da otuz yapmıştım. Böyle yaptım. İsterseniz siz bunları değiştirebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.